Büyük ve büyük bahçeli bir evde büyüdüm. Bizim mahallede zaten fazla komşu, komşu çocuğu tarzı takılabileceğim insanlar oluyor. Ben genelde işte yol, işte kulaklık, bisiklet, köpek, <laughs> mahallenin içinde çocuk yoktu maalesef fazla. Hayvanlara odaklıydı açıkçası. Power Rangers izlerdim. Tom and Jerry, Batman, um, Spawn, Wolverine. Kesin Wolverine. <laughs> Babamların gençliği, yani işte seksenlerde genç olmayı, ne kadar yirmi yirmi beş yaşlarında olmak istedim seksenlerde. İyileştirme ama her yönde iyileştirme. Yani fiziksel, mental, duygusal. Wow. Scarlett Johansson diyebilirim. Chris Evans. Mike Portnoy ya. Gözümü bile kırpmam. Dümdüz Mike Portnoy. Özür dilerim ama Mike Portnoy. Yani programın hangi ülkelerde ne kadar sıklıkla yayınlanacağına bağlı olarak olurum. Olurum bir kere yaşam bu hayat. Mendil, havlu, peşkir ne gerekirse artık. Chris Cornell. Baterim. <laughs> um, Ghost Rider'ın ikinci filmi. Gerçekten çok kötüydü. Hele yani ilk Ghost Rider'dan sonra direkt hayal kırıklığıydı yani. Pippin'i silerdim ya. Pippin. Çok klişedir ama sevginin gerçekten her şeyi çözebileceğini öğretti. Çünkü sevgiye sahip olabildiğinde sende yaratacağı etkidir aslında değiştiren. Bir insan, biri, bir bir şey varsa ki kötü yanlış bir şey yaptı, o kişi her şekilde o şeyin cezasını çeker.
Eyvallah.